Bu videoda sizlere yapımı çok kolay, keyifli, çok da lezzetli bir makarna tarifim var. Sosunu çok seveceksiniz, çok beğeneceksiniz. Ben şimdi hemen yapılışına geçeceğim. Kanalıma daha halen abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve diğer videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi ben hemen yapılışına geçiyorum. 1 litre kaynatmış olduğum suyu tencerenin içerisine ekliyorum. İçerisine 1 tatlı kaşığı tuz ekledim. Tuz eriyene kadar karıştırıyorum. Şimdi içerisine yarım paket 250 gram makarnayı ekledim. Bu şekilde karıştırıp kaynamasını bekliyorum. Makarna yani suyumuz şu anda kaynamış durumda. Suyunu da çekti şimdi. Makarnanın piştiğini görünce hemen ocaktan alacağız. Makarna suyundan yaklaşık yarım su bardağı kadar ayıracağız. Çünkü onu kullanmamız gerekiyor. Şimdi sosunu hazırlıyorum. 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı, bir baş kuru soğan, 2 diş sarımsak, 1 çorba kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kekik, 200 mililitre 1 paket krema. Güzelce karıştırıyorum. Yarım su bardağı makarna suyu, 100 gram kaşar peyniri ya da mozzarella peynir. Sos şu anda hazır. İçerisine süzdüğüm ve yıkadığım makarnayı ekliyorum. Makarna hazır ve şimdi tadına bakacağım. Hazırlamış olduğumuz sos makarnaya çok güzel bir lezzet veriyor. Bu tarifi makarna sevenler mutlaka denesin. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka bir videoda, başka bir tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.